Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası'nda dekont silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizler birlikte başlayalım. Bunun için Ziraat Bankası'nın müşteri hizmetlerini aramanız gerekiyor. dört yüz kırk dört çift sıfır çift sıfır arayarak detaylı destek alabilirsiniz. Çünkü internet veya mobil bankacılıkta direkt olarak dekont silme bölümü bulunmuyor. Bankalar e, güvenlik amacıyla dekontları silmeyi biliyorlar. Yine müşteri hizmetleriyle görüşüp bu konu hakkında yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.